Şu yarım gün bile o kadar iyi hissettirdi ki bana. Anlatamam. Sanki uzun zamandır her şeyden uzakta gibiyiz.
Bana da öyle geldi, inanır mısın?
Ya Fatih, belki komik bulacaksın ama ben Cemre Tuğ'u şimdiden çok özledim.
Ben de çok özledim ama bence hem bizim hem de Cemre'nin buna alışması lazım. Çünkü seni sürekli alıp alıp bir yerlere kaçıracağım.
Buna itiraz edeceğimi hiç sanmıyorum.
<clears throat> Efendim çok özür dilerim bu romantik anı böldüğüm için.
Estağfurullah, biz romantik bir çiftiz.
Afiyet olsun.
Bence etkili bir çift oluyoruz ya. Yani sence?
Etkili. Bayağı iddialısın.
İddialı olmayı severim. Mesela şu an garsonun bahşiş konusundaki beklentilerini epey yükselttim.
Peki başka iddiaların var mı? Mesela tatlıya kadar sabredip sabredemeyeceğimiz konusunda. Hesabı ödemeyecek miyiz?
Hesabı çıkışta öderiz. Acelesi yok.
Ablacığım.
Eline sağlık canım.
Afiyet olsun.
Sağ ol Sevilay'cığım. Cemre de Doğa'yı çok özledi. Huysuz da akşam.
Çok normal, anne kuzusu o da.
Bugün gelirler herhalde.
Yola çıkınca arar seni.
Yani ben de aramak istemedim şimdi meraklı gibi.
Tabii haklısın.
Biz de götürmüştük bir iki kere çocukları zamanında. Yani o zaman bir furya vardı. İlla o çocuklar o kayağa gidecekti.
Evladım, o zamanlar bu bir seviye, sınıf meselesiydi.
Yani biz de bir iki kere götürebildik, sonra götüremedik. Ne oldu yani? Zaten ben deli gibi çalışıyorum. Kayhan her zamanki gibi hiçbir alakası yok hiçbir şeyle. Bir de kıyafetiydi, dersiydi o kadar pahalıydı ki o zaman.
Çok haklısın. Şimdi nasıldır kim bilir.
Ateş pahasıdır anneciğim. Zaten ne ucuz ki.
Öyle canım. Doğa mı?
Yok yok. Bu Asude Hanım'ın yanında çalışan Elif programın tanıtımını atmış da vallahi kıyamet kopmuş.
Ama
Yok yok anneciğim, iyi anlamda. Yani bayağı izlenecek, ses getirecek program.
ay Kıvılcım, bu işi de başardın. Ne kadar gururlanıyorum seninle.
Anneciğim ya.
Döner miyiz bugün?
Bilmem. Sen ne istersin? Kalmak istersen kalırsın.
Ne yapacağız ki?
Yani ben bu sakinlikte burada seninle bütün gün oturmaya da varım ama sen bilirsin.
Boş ver ya. Cemre bir gün daha bizsiz kalmasın.
Tamam hayatım. O zaman günün tadını çıkaralım, akşam döneriz.
Olur.
Keşke her şey bu kadar basit olsa, değil mi? Sadece buradayız, karlar var, işte çayımızı içiyoruz, huzurluyuz. Hiçbir şey için acele etmemize gerek yok.
Keşke hayat hep bu kadar sakin olsa değil mi?
Bazen geleceği düşünüyorum Fatih. Yani acaba gelecekte de bu kadar huzurlu olabilecek miyiz? Bu kadar mutlu olabilecek miyiz?
İşte mutluluk bence tam olarak böyle anların toplamı Doğa. Evet, hayatın genelinde işler yolunda gitmeyebilir. Olumsuzluklar çıkabilir. Ama güzel olan şey zaten o zor anlarda birlikte olmak. Biz birbirimizin yanında durursak, Doğa, biz her şeyin üstesinden gelebiliriz.
Seninle her şey mümkünmüş gibi hissediyorum.
Çünkü mümkün. Doğa, biz birlikteyken her şey mümkün. Evet, gelecek belki belirsiz olabilir. Ama seninle her şeyin anlamı bambaşka.
O zaman birbirimize söz verelim. Ne olursa olsun, nasıl bir çıkmaza girersek girelim, nasıl bir hayat yolunda olursak olalım, bu huzurlu anlarımızı hep hatırlayalım. Asla unutmayalım, olur mu?
Söz veriyorum Doğa. Sana söz veriyorum, birlikte her şeyin üstesinden geleceğiz.